Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz üzere çok güzel, çok basit, kolaylıkla yapabileceğiniz bir lif örneğiyle sizlerin karşısına geldim. Ben bu lif örneğim için dört renk ip kullandım. Siz de kendinize göre evde bulunan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. İplerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. bir buçuk milimetrik tığ kullandım. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni sevindirmiş olursunuz. Şimdi lifimizin yapılışına geçelim. Bismillah. üç tane zincirimizi çektik. üç tane yaptık bunu. yirmi üç tane fıstık yapıp tekrar bir araya gelelim. yirmi üç tane fıstık yaptık. Şimdi buraya bir tane daha fıstık yapıyoruz dönmek için. Hemen karşı tarafa bir tane çekiyoruz, tekrar fıstık yapıyoruz. Şimdi bir sıra düz bir şekilde fıstık yapıp tekrar gelelim. Şimdi ikinci sıramızda yeşil rengimizi buraya bağladım. üç tane yaptım. Bir tane yaprak yaptım buraya. üç tane tekrar üçlü fıstık yaptım beyazdan. Şimdi tekrar yeşilden hemen dip tarafına, karşıya.
Tekrar fıstık yapıyoruz. Şimdi bunu içeri bırakıyoruz. Beyaz ipimizi aldık. Hemen dip tarafa, karşıya. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi üç tane buraya üçlü fıstık yapacağız. Tekrar dip tarafa, karşı tarafa. Bir tane daha yapıyoruz. Bir tane zincir çektik. Yeşil rengimizden fıstık yapıyoruz. Bir tane çektik. Şimdi burada yeşil rengimizi içeri alıyoruz. Beyazla devam ediyoruz. Dip tarafa, hemen karşıya. Bu şekilde devam ediyoruz. üç tane fıstık yapıyoruz.
Bir tane daha yapıyoruz fıstık. Beyaz ipimizi ön tarafa alıyoruz. Hemen yeşil ipimizle buraya bir tane yapıyoruz. Yeşil ipimizi öne alıp bu sondan kalan buradaki dört tane fıstığı da yapalım. Bu sırayı yapıp tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar bunu alttan yirmi üç tane başlamıştım. Siz yirmi dört tane başlayın. Buradan bir taraftan benim dört tane, bir taraftan üç tane fıstık oldu. Ee, başlardan dört tane fıstık koyarsanız daha iyi olur. dört dört olur. Siz ona göre e, bir tane daha fazla başlayın. yirmi üç değil de yirmi dört tane başlayın. Başlara dört tane bırakın. Benimkisi bir tarafa dört, bir tarafa üç geldi. Şimdi burada devam ediyoruz. üç tane arada fıstık olacak. Bir tane daha yapıyoruz. Burada şimdi üç taneden sonra Beyazdan tekrar devam ediyoruz. Hemen dip tarafa, dip tarafa, sonra ön tarafa beyazımızı alıyoruz. Kırmızıyla karşı tarafa. Üçünü birlikte toparlıyoruz. Şimdi bir tane çektik. Kırmızıyla aldık. Hemen dip tarafa. Şimdi kırmızı ipimizi ön tarafa alıyoruz. Beyaz ipimizle devam ediyoruz. Karşı tarafa beyaz iple. Şimdi bunların hepsini toparladık. Şimdi devam edelim. Bir tane daha yapalım. Araya üç tane, iki, bir tane tam karşıya. Şimdi üç tane oldu. üç taneden sonra tekrar beyazla devam ediyoruz. Hemen tepeye, dip tarafa, beyazı öne alıyoruz. Kırmızıyla devam ediyoruz karşıya. Hepsini birlikte çekiyoruz. Şimdi burada hemen tepeye, dip tarafa, Kırmızıyı öne alıyoruz. Beyazla devam ediyoruz karşı tarafa. Hepsini toparlıyoruz. Şimdi devam edelim. Bir tane daha yapalım. Araya üç tane beyaz üçlü fıstık, bir tane daha yapıyoruz. Karşı tarafa üç tane üçlü fıstık oldu. Şimdi burada tepeye, dip tarafa, şimdi beyazı öne alıyoruz. Kırmızıyla karşıya. Şimdi kırmızı rengimizle tepeye, dip tarafa. Şimdi kırmızıyı öne alıyoruz. Beyazımızı arkadan karşıya. Bu şekilde her seferinde de ipimizi yürütelim, keselim, tekrardan başlayacağız. Buraya Bu şekilde. Şimdi araya bir sıra daha beyaz yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi dört tane yaptım. Burada yeşil ipimizi tekrar bağlıyoruz. Yeşil ipimizi bağladık. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Şimdi buraya bir tane yaptık. Ön tarafa atıyoruz ipimizi. Hemen dip tarafa, hemen karşı tarafa. Şimdi burada üç tane fıstık yapacağız beyazdan. Bu şekilde. Şimdi bir tane de arada üç tane yaptık. Şimdi bir tane fıstığımızı yaptık. İpimizi alıyoruz. Devam ediyoruz.
Şimdi bunu sona kadar bu şekilde yapıp tekrar bir araya gelelim. üç tane yaptık. Burada hemen dip tarafa ipimizi alıyoruz. Şimdi tepeye, dip tarafa, bunu ön tarafa alıyoruz. Beyaz ipimizle devam ediyoruz. Karşı tarafa. Şimdi üç tane, bir tane daha yapalım. Şimdi beyaz ipimizle devam ediyoruz. Tepeye, dibe. Şimdi beyaz ipimizi öne alıp eflatun ipimizle devam ediyoruz. Şimdi tepeye, hemen dip tarafa ipimizi içeri alıp beyazla beyazla devam ediyoruz. Şimdi burada ben bir ta, bir sırada kırmızı, bir sırada da eflatun rengini koydum. Siz isterseniz tek renkli yapabilirsiniz. İsterseniz de bundan sonrakilerini farklı farklı renklerde yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin zevkinize kalmış. Şimdi burada her araya bir sıra beyaz renkten gideceğiz. altı tane bu güllerimizden yapacağız. altı tane gül yapacağız. Her birinin arasında da bir sıra beyaz gideceğiz. Şimdi biz yapalım. Kenarını da bir sıra nasıl yapacağız onu göstereceğiz. Lifimizi bitireceğiz. Şimdi yapıp tekrar bir araya gelelim. Lifimizi yapıp bitirdim. Çok güzel oldu. Burada şimdi kenarından da bir parça bıraktım sizlere göstermek için. Kenarını da nasıl yapacaksınız? Kenar süsünü yapalım birlikte. Burada fıstık yapıyoruz. üç, dört tane fıstık yaptık.
Buradan bir, iki, üç tane hemen fıstığın dip tarafına batıyoruz. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane. Burada şimdi tekrar üç, dört tane. Önce sabitliyoruz. Sonra dört tane. üç tane çektik. Hemen dip tarafına. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane. bir, iki, dip tarafına. dört tane dolduk. Tekrar üç tane çekiyoruz. Hemen dip tarafına. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane. Bunu fıstık dört tane doluyoruz. üç tane çekip fıstığın hemen tepesine üç tane çekiyoruz. Şu tepeye de bir tane fıstık yapıyoruz. Hemen dip tarafına bunu sağlamlaştırıyoruz. Şu arka tarafından alıp lifimizi bitirdik. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni sevindirmiş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.